Merhabalar. Bugün Bagi'nin yolları Atiye Atlı Yaşam Spor Kulübü'ne doğru uzayacak. Hadi Bagi! Yolda neler yaşayacağız? Bagi! Atlarla iletişimimiz nasıl olacak? Bagi! Atlarla yeni tanışacağız çünkü. Hepsini hep birlikte göreceğiz. Hadi yolumuz açık olsun. Ya Allah bismillah.
Ben gel, ben gel.
otuz dört H K U E Bas abi.
He.
Bas konuşma sence. Evet, tedirgin davran.
Ne haber oğlum? Bende Amerikan Blue'su var. Bende Amerikan Blue'su var. Amerikan Blue.
Evet evet.
Hoş geldin ne diyorum? Bende Amerikan Blue'su var. Amerikan Blue. Amerikan Bende Amerikan Blue'su var.
Birisi bir duman, gelin gecesi bir sinir, gecesi sinir bir.
Gece sinsi bir duman. Gece sinsi bir duman. Gece <laughs> Gece sinsi bir duman.
Kim lan bu? Ne oluyor lan?
Bagi'nin yollarında bugün Atiye Atlı Yaşam Kulübü'ndeyiz. Gel bakalım Bagi. Bir çiftliğimizi tanıyalım. Neler varmış içeride. Hoş bulduk Ercan. Çok güzel olmuş.
Çok teşekkürler.
Ne haber dostum?
Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Nasılsın dostum?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Çok iyi olmuş mekan.
Sağ ol dostum.
Süper olmuş. Bagi.
Teşekkür ederiz.
Bagi de beğendi. Bagi.
Peki, evet.
Ercan'la bizim dostluğumuz bayağı eskiye dayanır. Bir on beş senesi var herhalde Ercan, değil mi?
Olmuştur Mehmet.
Değil mi? Ercan aynı zamanda atlı okçu, yani eğitmen, binicilik eğitmenliği de yapıyor. Bu arkadaş birazcık harfurcu.
O arkadaş aslında böyle değil ama.
O yüzden iki erkek aynı ipte oynamayabilirler diye riske girmedik, bağladık. Bu arada ev çok güzel olmuş ya. Hayallerimin evi kurmuşsun oraya.
Abi çiftlikte yerine en güzel oturan şeylerden biri oldu o hep.
Aa, bak. Aa, bak bak burada da var bir tane. Bak. Bak burada da var. Aa. <laughs> Bak. Bak burada da var kardeş. Bak. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Bak bak kim geldi bak bak. Bak gel buraya. Buraya gel buraya. Bak ah ah. Oy.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş.
Ah, aa, öyle. Öyle tanışılır mı lan? Korkutma atları. Dana.
Zıplıyor mu?
Şey kapıya çıkıp bakmak istiyor. Kimileriyle koklaşıyor.
Bizimkiler alışık köpekler ya.
Hocan, hocan göstersin sana atları. Geç Ercan Hoca'nın yanına. Tanıştırsın seni atlarla. Hadi gel.
Hangi ülkenin köpeği oluyor?
İspanyol.
İspanyol atımız olsaydı, bak bir Alman atımız var mesela. Diyecektim bak hemşerin <laughs> diyecektim ama İspanyol atımız yok.
Ah.
Bizimki ısırmış yine.
Gel bakalım, tanış bakalım. Ah, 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 ah. Ah, dana. Hala hala.
Ben bugün seyrettim bütün gün
Kim bu? Kim bu Bagi? Kim bu?
Amerikan biliyor.
Kim bu? Kim?
Ne diyor?
Aa, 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 aa. Her yer at. Bak burada bir tane yakışıklı var. Bak bu yakışıklıya tanışalım gel. Kimmiş bu? Gel bakayım. Ah, ah. Aha. Aha. Ahmet abi geldi. Keşke inmeseydin ya. Binseydin Ahmet bir.
Ha yo, yedekte gezdir şey soğutuyorum ya.
Heh. Evet, Ahmet abisi de geldi. Atlarla daha yeni tanışıyor. Arkasına geçmiş. Heh, Bagi. <laughs> Oğlum ağzına bir tane çakar. Dünyayı şaşar ondan sonra. Bagi.
Ya nasıl bilmiyorum.
Ala ala ala. İyi, sende ne var ne? Gel otur içeri kardeşim.
İyi Allah aşkına. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin abi?
İyi.
İyi gördüm seni bayağı uzun.
İyi, çok şükür. Bagi motor üzerinde bir aparat yaptık. Bagi.
Ha, aha baktım fark ettim.
Aynen motorla geziyor.
Mehmet çözüyorum o manyağı.
Çöz çöz. Bagi'nin yolları diye bir program yapıyoruz işte.
Oh, maşallah.
Atlarla da tanıştıralım dedik.
Kadar yakışıklı.
İleride belki arazi marazi yapar diye.
Ha arazide atın peşinde gelir bu.
Evet. Evet.
Hoş.
Aferin oğluma. <laughs> İşte te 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 te. Bunlar kim? Buraya gel. Buraya gel. Hey. Bagi buraya gel. Şşt, Bagi. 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 Şşt, lan kime diyorum ben? Bagi. Bagi. Ben. Bagi buraya gel. Bagi buraya gel. Hadi Bagi. Bagi. Gel buraya. Bagi. Gel buraya. Bagi. Buraya gel. Buraya gel. Çabuk. Buraya gel. Keşke açmasaydık. Onun sesi onlar da geldi. Evet. Atiye Atlı Yaşam'da bugün macera dolu dakikalar geçirdik. Ercan, evet final kahvemi, final kahvemizi de getirdi kardeşim. Teşekkürler.
Kahve içmeden gitme.
Evet, kahvemizi de içelim. Neler yaşadık hep beraber sohbet edelim. <laughs> Bagi.
Kendi kadar.
Ortalığı karıştırdın yine Bagi.